Başımdaki bu sevdayı al götür benden. Nedir senden çektiklerim gönül elinden. Başımdaki bu sevdayı al götür benden. Nedir senden çektiklerim gönül elinden. Gönül ömür baharım kış ettin, yaşım elliydi yüz ettin. Ömür baharım kış ettin, yaşım elliydi yüz ettin. Hem kendini hem de beni ah en sonunda tükettin. Eyvah, eyvah, eyvah. Gönül soyka gönül, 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 aptal gönül, gönül, deli gönül, ah derdine geçti ömür var. Gönül soyka gönül, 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 aptal gönül, gönül, deli gönül, ah derdine geçti ömür var. Gönül gönülsüz kalasan ne bu ettiğin? Ben yandım sen de yanasan yeter çektiğin. Gönül gönülsüz kalasan ne bu ettiğin? Ben yandım sen de yanasan yeter çektiğin. Gönül Ömür baharım kış etti, yaşım elliydi yüz etti. Ömür baharım kış etti, yaşım elliydi yüz etti. Hem kendini hem de beni ah en sonunda tüketti. Eyvah, eyvah, eyvah. Gönül soyka gönül, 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 aptal gönül, gönül, deli gönül, ah derdine geçti ömür var. Gönül soyka gönül, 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 aptal gönül, gönül, deli gönül, ah derdine geçti ömür var.
Bir canlı bağlantımız varmış. Hemen şöyle bir merhaba diyelim. Merhabalar. Özgür Doğan.
Alo.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar Dilek Hanım.
Ee, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Sizlerle birlikte e, her daim daha iyi olacağımıza inanıyoruz.
Ankara'dan Özgür Doğan.
Ee, hoş geldiniz tekrardan. Çok değerli iki tane misafirimiz var. Türkülerimize gönül veren, bizlere ses olmaya çalışan.
Ee, internetten dinliyorum şu anda ama e, önce mi dinliyoruz, sonra mı dinliyoruz?
Hı hı. Ee, herhalde telefondan dinlemeniz gerekiyor bizi. Eğer sesi kısabilirseniz telefondan çok daha net duyabilirsiniz.
İnternetten dinliyorum şu anda ama e, Ee, Dilek Hanım, Özgür Doğan ben. Size bir şey hatırlatıyor mu bu?
Merhabalar, hoş geldiniz. Hatırladım, nasılsınız?
<laughs> İyi, siz nasılsınız?
Teşekkürler, çok sağ olun. Siz de türkülerimize gönül veren çok değerli bir sanatçı dostumuzsunuz.
Ankara olarak devamlı zaten sizi dinliyoruz da Yer Gök Türkü zaten ayrı bir <laughs> olayımız burada.
Hı hı.
Herkesi de alıştırdık.
Hı hı. Hı hı.
Arkadaşların sesi de gerçekten çok güzel. Bayan arkadaşın, erkek arkadaşın isimlerini şu an hatırlayamadım ama e, severek dinliyoruz şu anda bütün iş yeri olarak.
Hı hı. Hı hı.
Bugün çalışıyoruz maalesef.
Ee, İşçi Bayramınızı da kutluyorum tüm dostlarımızın. Bugün çünkü renklerin ve halkların bayramı.
Teşekkür ediyorum. Ben de sizin için kutluyorum.
Bu anlamda hepimizin bayramı, tüm emektarlarımızın da bayramını kutluyoruz. Özgür Bey, bizden istediğiniz e, ya da sanatçılarımıza sormak istediğiniz sorularınız var mı? Gerçi aynı kulvarlarda yürüyorsunuz ama.
Ee, başarılar diliyorum e, kendilerine. E, mümkünse erik gözlümü istiyorum.
Erik Gözlüm.
Hı?
Sorularınız varsa mutlaka yer verecekler. Tekrardan teşekkür ediyorum bizlere zaman ayırdığınız için.
Teşekkür. Size iyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun.
Arkadaşlara da iyi yayınlar diliyorum. Hoşça kalın. İyi akşamlar.
Çok teşekkürler. Yüreklerinize sağlık. Ee, ilk albüm döneminde klip falan çekmedik değil mi? O dönemler çünkü görsel basın bu kadar aktif değildi.
Aslında klip oldu. Yani çekildi ama Yayınlanamadı.
Hı hı.
Yani işte diyorum yani imkansızlıklar falan öyle bir aksilikler üst üste gelince yayınlanamadı.
Hı hı.
Yani olmadı.
Kısmet, şans ama en azından mutlaka, çünkü artık görsel basın bu anlamda çok önemli ve böyle özel e, türkü kanallarının çıkması da çok iyi.
Çok önemli.
Bu anlamda ben her zaman Ekin T V'ye çok teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten bizim kültürümüze yol olmaya çalışıyor.
Gerçekten e, ben de takdir ediyorum. Takdire şayan gerçekten e, türkülere değer veriyor ve türküleri sevdiği için Ekin T V'ye çok teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Çalışanlarına da, bütün emektarlarına da çok teşekkür ediyorum.
Ve çok e, sıcaklar, gerçekten bir aile ortamı gibiyiz burada. E, bu anlamda teşekkür ediyoruz tabii ki. E, ikinci bir devam mı edeceğiz şimdilik?
Sponsor olursa tabii ki. Buradan Erkan Genç'e sesimi duyuruyorum.
Ah, bütün... Hı hı.
Tabii ki onlar da sağ olsun albümde hep yardımcı oldular.
Hı hı.
Bir de klip sözü vardı.
Hı hı. Buradan da onu da hatırlatmış
Onu da yaparsa
İnşallah olur.
olalım. En azından bizi dinliyorlarsa, canlı bağlantıya katılırlarsa, söz alırsak vazgeçemezler o zaman.
aynen öyle.
İnşallah.
E, mesajlarımız da gelmeye başladı. Onlara da ufak ufak yer verelim isterseniz, en azından dinleyen dostlarımızın sesi olmak adına bakalım kimler bizlerle mesajlarını paylaşmışlar. Türkülere yürek olmaya çalışan, bunu başarmak için elinden geleni yapmaya çalışan, öncelikle sevgilerimi gönderiyorum. Başarıların daim olsun. Ali Toğ-, Toğuflu demiş.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum Ali.
Teşekkür ederiz.
E, emeğine, yüreğine sağlık bizlerle birlikte olduğun için. Dilek Hanım, seviyeli programımız için teşekkürler. Sanatçı arkadaşları ve size başarılar. Türkülere doyuyoruz. Beylikdüzü'nden Sevil Karaman. Onu da çok teşekkür ediyoruz. Bir isteğimiz vardı.
Teşekkür ediyorum.
Ona mı yer verelim yoksa başka bir türküyle mi devam edelim?
İsteğe yer verelim.
Olabilir. Erik Gözlüm. Erik Gözlüm. İstenilen türkümüz ya da başka bir türkümüz varsa repertuarda onu da söyleyebiliriz ilerleyen zamanlarda.
Öyle mi? Peki.
Öz canımdan çok sevdiğim Erzurum, siz dişimi sıktım gidirem hey.
Valla gafillerden darbe yedi gururum. Bu da benim kara bahtım. Valla gafillerden darbe yedi gururum. Çaresiz dişimi sıktım, gidirem hey. Gidirem hey. Gidirem hey. Reyhanim derdim yasım, İftira darbesi de cana sinmedi. Vallahi Zeynel orasına gitti dönmedi. Bu da benim kara bahtım, gidirem hey. Vallahi Zeynel orasına gitti dönmedi. Bu da benim kara bahtım, gidirem hey. Gidirem hey.
Hey. Cevri cefa çektim gurbet ellerde, cevri cefa çektim gurbet ellerde. Türkülerim yanıp kaldı dillerde. Gözlerimin yaşı akan sellerde. Böyle garip gezmek bana mı düştü? Bana mı düştü, bana mı düştü? Bana mı düştü yar yar, bana mı düştü? Kuru çölde yanmak bana mı düştü? Böyle garip gezmek bana mı düştü? Öz canım çekmişem gam ile kahır. Öz canım çekmişem gam ile kahır. Bir gün gülmemişem, her günüm zehir. Duyma kulağı sağır, yana yana ölmek bana mı düştü? Duymadı feleğin kulağı sağır, yana yana dönmek bana mı düştü? Bana mı düştü, bana mı düştü? Bana mı düştü, düştü? Kuru çölde yanmak bana mı düştü? Böyle garip gezmek bana mı düştü? Bana mı düştü, bana mı düştü? Bana mı düştü yar yar, bana mı düştü? Kuru çölde yanmak bana mı düştü?
Gezmek bana mı düştü? Teşekkür ederim, sağ olun.
Sesine, yüreğine, nefesine
Gerçekten harika bir orkestra. Asıl alkışı onlar için istiyorum. Vallahi billahi. Elinize yüreğinize sağlık.
sağ olsunlar, var olsunlar. Programımıza ilk başladığımızdan beri bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmıyorlar. Tam bir çıkarsız, katıksız, yalansız bir program aslında bu. Ee, konser çalışmalarımız, etkinliklerimiz var mı? En azından sizleri canlı izlemek, dinlemek isteyen dostlarımıza.